Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün bir fırlatıcının tanıtımını çekeceğim. Şöyle yeşil bir fırlatıcı. Evet, bu ipli fırlatıcının tanıtımını çekeceğim. S B marka. S üç marka deniyor. Bilmiyorum, S B diyen de var. S üç diyen de var. S üç adı ya, ben S üç diyeyim. S üç marka bu fırlatıcının tanıtımını çekeceğim. Tanıtıma geçelim. Bir de yanında şu şekilde bir tutacak da veriliyor. Bu tutacağı şöyle takabilirsiniz. Ama ilk önce fırlatıcıya takayım. Sonra onun özelliklerini göstereyim. Fırlatıcıyı anlatayım. Şu şekil ipli fırlatıcı. Bunu çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz, içeriye geliyor. Böyle dönüyor. Şu şekil yeşil bir fırlatıcı. Bunu, bunun ipi bayağı bir uzun yani. elli santim falan. Benim ilk ipli fırlatıcım. Böyle yeşil renkli. Başka ipli fırlatıcım yok bir de. Tutacağa geçelim. Ee, tutacak ise şu şekilde tutamaya şey yapıyor, böyle geçiriyorsunuz onu. Böyle oluyor. Ama, ama ben böyle hayatta tutamıyorum çünkü elim vücuduma geliyor yani. Direkt karnıma geliyor yani. Böyle çekebilen varsa yani. Neyse yani genellikle böyle çekiyorlar. Ben de böyle kullanıyorum zaten. Bu şekilde daha rahat oluyor. Ben bunu şu fırlatıcıya takıyorum genellikle. Çünkü bu zaten uzun olduğu için. Neyse, biz bir kapışma yapalım. O bir kapışma seçeyim. Güzel bir kapışma. Evet. Çoğu açelesiyle şeyin kapışması. Tempest Dragon'un Tempest Dragon'un performansı bozuldu, o yüzden Spire kullanacağım. Bu video bayağı kısa oldu yani. Gayet güzel dağıtıyor yani. Beyblade bayağı normal atıyor yani. Hızlı çekerseniz hızlı atıyor. Ve Tempest Dragon hayatta kalarak yeniyor. Sıfır tık bir klik.
Ve yine yendi yani. Zaten seri farkı var aralarında. İki seri var. Zaten daha da ağır. Tempest Dragon yendi. Bir de şu şekil e, ipin uzunluğunu göstereyim size. Daha uzundan göstereyim. Evet arkadaşlar, gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şu şekil. Gayet uzun yani. Böyle bıraktığımda zaten geri geliyor. Bu video bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler ederim yani. Like atarsın umarım. Yani unutuyorsunuz. Bazıları unutuyor. Bazıları da atıyor. Yani videonun izleyenlerin çeyreği falan like atıyor. Ee, zaten bir videomun izlenmesi abonem kadar. Hatta bazen abonem bile geçiyor. Abone değilsen kanalıma abone olmayı unutma.